Kıymetli konuklarımız, açılış konuşmalarını yapmak üzere Hukuk Fakültesi Dekan Vekilimiz Sayın Profesör Doktor Fatih Ertugay'ı kürsüye davet ediyorum.
Kıymetli konuklar, değerli hocalarımız, misafirlerimiz ve sevgili öğrenciler. Hepinizi en içten duygularımla selamlıyor. 2025-2026 eğitim öğretim yılı açılış dersimize hoş geldiniz diyorum. Bugün burada sadece bir dersin değil, bir geleneğin, bir anlamın ve bir tarihin parçası olmak üzere buluştuk. Açılış dersimizi Gök Medrese'de yapıyor olmamız elbette ki sıradan bir tercih değil. 1271 yılında inşa edilen bu muhteşem yapı, göğe yükselen mavi çinileriyle sadece gökyüzüne değil, aynı zamanda ilme, irfana ve adalete açılmış bir kapı gibidir. Biz de hukuk fakültesi olarak bu kapıdan geçmeyi, gök kubbenin altında hakikatin peşinde koşmayı kendimize görev ve öncelik olarak belirledik. Sevgili öğrenciler, hukuk insanlığın en eski ve en köklü arayışlarından biridir. Doğru olan nedir? Adil olan nedir? Hakikat ve gerçek nedir? Sorularına verilen cevap, kimi zaman tabletlerde, kimi zaman kitaplarda, kimi zaman da mahkeme kürsülerinde şekillendi. Bizim görevimiz bu büyük mirası geleceğe taşımak. Tabii ki bu sizin açınızdan büyük bir sorumluluk. Ama endişe etmenize gerek yok. Sizden Hammurabi kanunlarını ezberlemeniz istenmeyecek. Sadece anayasayı hatmetmeniz yeterli olacaktır. 2017'de açılan ve 2022'de öğrencilerini kabul eden fakültemiz kısa sürede büyük bir yol aldı. Genç bir fakülteyiz. Evet ama unutmayalım ki bazen gençlik köklülüğe meydan okuyan bir dinamizmi de beraberinde getirir. Bir hukuk fakültesi olarak biz hem köklerimizi tarihten alıyor hem de yönümüzü geleceğe doğru ayarlıyoruz. Kıymetli konuklar, hukukun üstünlüğüne inanan, insan haklarına bağlı, etik değerlere duyarlı hukukçular yetiştirme azmindeyiz. Bu fakültede sadece kanun maddeleri değil, aynı zamanda adalet duygusu, vicdan ve sorumluluk da öğretilmekte. Çünkü iyi bir hukukçunun yalnızca kanunları bilen değil, aynı zamanda insanı, toplumu ve tarihi de okuyabilen bir hukukçu olduğunun farkındayız. Bu noktada bize destek olan tüm iç ve dış paydaşlarımıza teşekkür etmeyi borç biliyorum. Ve özellikle bu yılki açılış dersimizi onurlandıran değerli hocamız Sayın Profesör Doktor Hakan Hakeri'ye şükranlarımı sunuyorum. Sözlerimi fazla uzatmadan bir kez daha buraya teşrif eden herkese teşekkür ediyor. Yeni eğitim öğretim yılının hepimize hayırlı olmasını umuyorum. Unutmayalım, göğün altında adalet aramak sadece bir meslek değil, aynı zamanda bir yolculuktur ve sorumluluktur. Hep birlikte bu yolculuğa çıkıyoruz. Saygılarımla.